Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da arkadaşım Atay'a kışkırtma videosu çekeceğim. Zaten bu da ekip çarpışmasında oynuyor. Bitmesini bekleyeceğiz. Bitene kadar hatta biz ne yapalım? Yalnız kurt yapalım. Yalnız kurt oynayalım. Böyle başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya da like atmayı unutmayın. Gelsin. Hemen öyle bitti mi? Atalım da öyle bitmiş olur. Kuzenime Free Fire'da kışkırtma videosu çekeceğim. Buraya kadar seçiyoruz. Hangi silah seçsen her sıkıntı yok. Ben bütün silahlarda çok iyiyim. Aha. Arkadaşlar Atay'la oynarken sesim açık olacak ama Atay'a söylemeyeceğim kışkırtma çektiğimi. Öldük ya. Şuradan doğru gidelim mi? Gizlice. Adamı gördüm de artık şey yaparız. Ya da adam biz gördüğünde. Tabi adam değil oğlum, adam da. Aa. Arkalamış. Hiçbir şey gözükmüyordu. Ne seçebilirim? CVD seçecek, ben AVM'de biraz kötüyüm. Pompalılarda çok iyiyim. Bir pompalı aldım. Neyse bu ikili yeter. Lan Uzi'ye zaman tam yetmedi be. CVD ve pompalıda ben çok iyiyim. Bütün pompalı çeşitlerinde ben çok iyiyim. Adam bizi arkalamasın da. <clears throat> Sesim çok çıkmıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Boğazımda bir sıkıntı yok. Şuraya saklanmış. Bilmiyor ki alan gelmeyecek. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor be bu mal? <laughs> Allah'ım ya, mal ya. Neyse bu el atanın eli bitmişti. Ben hızlıca öleyim, yenileyim, çıkayım.
Daha al yürü. Adam benden korkma. Bu adam mal. Tamam yine bekliyorum alanın dışında ölsün. Ya aman ya. CVD ile şey yapayım, pompalıyla al. Bu duvarda ne kırmızı varmış be. Adam AFK mı? Pompalıyla kafadan, ay hepsi 53. Vay kazanayım eli. AFK adam galiba. Hadiymiş. UMP, UMP. Seçilen silahı şimdi bekleme süresinde. 2 UMP. UMP'de de iyiyim ben. Tabii Free Fire Pro'su olduğum için. Normalde PUBG videosu çekerdim. Free Fire'da oynamazdım. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Benim telefonda PUBG indirdim mi? Elim bir ortasında telefon kapanıyor. Kapandığı için de biraz şarjım da gidiyor. Ve oynayamıyorum. Video da çekilmiyor. O yüzden ben de bir şey çekmiyorum. PUBG. Onun yerine PUBG Lite oynuyorum. Bir günde PUBG Lite videosu gelir. Arkalamış. Ölmüyor ya. Adam ölmüyor ya. Neyse bu elde deneyeyim de. Şöyle hatta benim tek atacak bir silah alayım. Oo bıçak bıçak. Ben bıçakla çok iyiyim. 4-4 yaparım direkt. Bir de AVM alayım. Ne olur ne olmaz. Bıçağı daha yeni gördüm ya. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Su içtim arkadaşlar. Şimdi geldim. Ne oluyor be? Bakayım ateş. Ata eli bitmiş mi? Bir ön davet göndereyim. 2 dakika kalmış. Ortada bekleyin, 2 dakika geliyor hemen. Tuvalete gittim 2 dakikalığına. Hala şey.
Oo, ne zaman bitecek? Arkadaşlar zaten PUBG'de elin ortasına kapandığı için video çeksem de PUBG videosu direkt telefon kapandığı için videoda kapanmış olur, bitmiş olur. Ama bir gün PUBG videosu da atarım. 3 dakika ne alakalı lan? 2 dakika dediniz siz bana. Oo, böyle bekleyeceğim. Ataya. Arkadaşlar atan. Ha, bir eli bitsin ben geliyorum. Arkadaşlar eli bitti. İstek attı. Şu an sesim kapalı duymuyor. Benim sesimi açacağım. Arkadaşlar sessiz olun. Çakmayın. İlk kışkırtmamız geldi. Daha çok kışkırtacağız. Sesimi kapattım şu an. Bakayım. Tam sesimi açayım.
Aa, inşallah anlamıştır. Ata salak bile. Anlamaz ata. Ata salaktır. Kanka, arkadaşlar ekip çarpışmasından şey yapabilirim. Ama iyi bir kışkırtma yapabilirim. O yüzden. Kanka ekip Arkadaşlar, atın şarj bitmiş. Kışkırtma çeker. Hadi görüşürüz. Bay bay.